Merhaba. Şimdi oyuncu Pınar Deniz bir ödül alıyor ve ödülü alırken Oscar alan bile öyle <laughs> konuşmadı. Öyle bir konuşma yapıyor ki gerçekten alay konusu oldu. Dünyayı kurtarmak için oyuncu olmuş. Küçükken e, çocukların katledildiğini görmüş vesaire falan. Oyuncu olayım demiş. Ya vallahi kafayı yiyeceğim. Hangi dünyayı kurtarıyorsun? Hangi kafandaki dünya ile bu yorumları yapıyorsun? Veya senin kafandaki dünya ne? Kafandaki dünyada kendini konumlandırdığın şey ne? Güler misin, ağlar mısın? Bir oyuncu dünyayı nasıl kurtarır? Zannedersin ki aya ayak bastı veya <clears throat> bir şeyler yaptı. En azından Angelina Jolie falan şov mudur bilmem ne ama Afrikalı çocuklar için falan çok uğraştı. Hayır, ne yaptın? Sen sıradan bir Türk dizisinde bir oyunculuk yaptın, performans sergiledin, ödül aldın. Artık zaten alınan ödüllerin de ne kadar gerçekten verildiği tartışılırken, geçen sene ben de Altın Kelebek ödüllerine ödül gösterildim. Ama çok saçma. Yani reytingi olmayanlara ödül veriliyor. Yani bu <clears throat> yani aslında Altın Kelebek çok prestijli bir ödüldü ama o da son zamanlarda soru işaretleriyle dolu. Neyse hadi orasını bırak, gerçekten sana ödül verildi. O ödülü gerçekten aldın. Muazzam bir oyunculuk performansı sergiliyorsun. Dur, hiç seyretmedim ama yani gerçekten ilkokul çocuğuna bir ödül versem ben dünyayı kurtarmak için oyuncu oldum falan demez. Kıyafeti zaten birisi <laughs> şey demiş, hangi cenazeden çıktın geldin, ki bana göre benim tarzım ayrı bir konu ama ben de o konuşmayı dinledim, inanarak konuşuyor. Valla bu magazin dünyası kendi içinde de insanlara böyle <laughs> kafayı yedirtti galiba tabiri caizse. Gerçekten çok komikti. Bunu özellikle mi yap dediler? Çünkü bazen menajerler diyor ki böyle bir saçmalık yap, gündem ol, gündeme çık falan. E başka bir açıklama bulamıyorum. Çünkü eğer gerçekten buna inanarak söylemişse <clears throat> Allah dünyanın yardımcısı olsun. Mesela Türkiye hariç diğer ülkelerle uğraşabilir. <laughs> Nasıl kurtaracaksın? Hangi oyunla, hangi oyunculukla dünyayı kurtaran adam? Film gibi. Bilim kurgu filmleri var ya, öyle bir başlık ama altyapı yok. Valla insan hayret ediyor. Bu zaten bir avuç magazin dünyasının bu kadar böyle gündem olması, çıkıp saçma saçma konuşması ve gençliği de olumsuz etkilemesi. Şimdi biz bu kızı eleştiriyoruz. Başkaları da da alay konusu oldu diyor, manşet atmışlar ama bu kızı örnek alan insanlar var. Bu kızın konuşmasını da örnek alacak, kıyafetini de örnek alacak.
Yani bizim ödül verilen kişinin <laughs> yaptığı konuşmaya baktığınızda, hani dünyayı bıraktım siz kendiniz mi kurtarın yeter. <coughs> Dünyayı bıraktım, kendinizi kurtarın yeter. Kendi adına ne yaptın? Ülken adına ne yaptın? Bir gariban çocuk adına ne yaptın? Hayır, bu zamana kadar oyuncu oldun, ödül alacak seviyeye geldin. Lütfen sosyal sorumluluk faaliyetlerini gösterir misin? Merak ediyorum, bilmi-, bilmiyorum. Varsa öğrenelim. Hani dünyayı kurtarmayı hedeflemiş ya küçükken. Ama en azından bak ödül alacak kıvama gelmişim. Bir geçmişim ve bir performansım var. Bu dönemde Türk bıraktım dünyayı. International. <laughs> Türkiye'de lütfen katılmış olduğunuz sosyal sorumluluk projeleri veya Türkiye'de olumsuz gördüğünüz bir şeyi kurtarmak adına neler yaptınız? Bunları bana söyler misiniz? Bilmiyorsak öğrenelim. Zaten söylerdi herhalde öyle bir şey. Türkiye'de de bu manada bunu yaptım, onu yaptım. Ne yapmak istiyor? Dünyanın dikkatini çekecek. Gel Pınar'cığım, dünyayı kurtarıyoruz. Sen de gel. Gel canım. <laughs> Kurtaralım dünyayı. Biz bu kadar mücadele ediyoruz. Yani birkaç insanı kurtarsak yeter diyoruz. Onca kitap yazıyoruz, onca söyleşi, onca şey. Diyoruz ki ya birkaç insanı kurtarsak yeter. <laughs> Dizi oyuncusu olarak dünyayı kurtarabilme düşüncesi de yani gerçekten alkışlanacak bir şey. Çok ciddiyim. Bu kadar insan çalışıyor, bu kadar akademisyen çalışıyor, bu kadar sosyal sorumluluk projeleri yapılıyor. Kimse çıkıp dünyayı kurtarmaktan söz etmiyor. Arkadaşım vizyonu çok geniş. Hedefi çok büyük tutmuş. <laughs> Sen ülkendeki uyuşturucu bağımlılarını, efendim farklı bağımlılığı olan farklı insanları kurtarmak için bir şey yap da dünya kusur kalsın. Zaten dünyayı sana bırakmazlar biliyorsun, hani dünyayı tepeden yöneten bir grup var. Onlar bunca senedir bu kadar savaş çıkartmış, mücadele vermiş. Bu dünyayı kimse kurtaramasın diye. Çünkü dünyanın kurtuluşu onların sonu olacak. Bu kurtuluş zaferini de sana bırakacaklarını hiç zannetmiyorum sevgili Pınar. Yaşınla alakalı bir şey herhalde. Enteresan. Bu konuyla alakalı bir açıklama yapmadı daha. Hani dünyayı nasıl kurtaracak? Vallahi dünyadan önce dedim ya, herkes kendi çevresindeki birkaç kişiyi kurtarsa zaten bizim ülke kurtulacak da. Yani dünyayı kurtarmaya bu şey gibi. <coughs> İktidara talip ama altyapı yok. Laf, slogan, cümleler. Şaka bir tarafa da gerçekten bu e, Gerçek mi yaptı, oyun mu yaptı, gündem olmak için mi yaptı? Gündem olmak için yaptıysa hani şey gibi oldu bu. Hani biraz bir tane kız vardı ya hani benim babam fabrikatör değil falan. O, o tarzda, o kıvamda hani bir moda yarışmasında bir tane küç saçlı bir kız var ya. Ama yani günde on kere halay çekilmez ama o güzel bir espriydi, çekilmez diyordu bile benim babam fabrikatör değil <laughs> falan, böyle bir şey o kızın kıvamında bir açıklama olmuş. Ee, ve adını unuttum. iki bin yirmi yılında Oscar ödülünü alan e, Amerikalı oyuncu çok güzel bir e, şey, onu paylaşıyorlar şimdi. Diyor ki buraya geldiğinizde kendinizle alakalı öyle böyle konuşma yapmayın. Burada iyi oyuncusunuz diye ödül veriyorlar. Ödülünüzü de alıp gidin diye çok güzel bir konuşma yapıyor. Ödülünüzü alıp ve gidin, mutlu olun, alıp ve gidin. Yani saçmalamayın diyor. Herkes gidip böyle şu ödülü şöyle, bu ödülü böyle. Ama gerçekten bu zamana kadar yerli yabancı dünyayı kurtarmak için oyuncu oldum diyen, ama hanımefendi bunu biliyor mu? İzledi, oynadığı dizideki karakteri de ne onu da bilmiyorum da, yani dizide bile dünyayı kurtaran kadın karakterinde değilsin. Ama yani rolünü mü benimsemiş ya da o rolü kendine biçmiş falan. Garip. Garip. Ya Allah aşkına şu televizyondan uzak durun. Çocukların hedeflerini soruyorsun. Topçu popçu olmak istiyorlar. E bunları böyle bu kafadaki bu yorumları dinleyen çocuktan sen ne bekleyeceksin? Allah rızası için. Çocuklarınıza, kendinize bir sahip çıkın. Bu sosyal medya, şu hele şu magazin dünyası, bu magazin dünyası ünlülerinin gerçekten yani söyledikleri, konuştukları yani yok. Yani kalkıyor çok önemli, prestijli bir ödülde, <clears throat> ödül töreninde ödül alıyor. Oyunculuğu mutlaka çok iyidir diyorum ya. Ama böyle bir konuşma <laughs> gerçekten hani ilkokul çocukları yapar mı onu bilmiyorum. Tekrar ediyorum, eğer bilerek yapmışsa ee, haber olmak için oldu. Ama gerçekten buna inanıyorsa ürkütücü. <laughs> Hadi bakalım, görüşmek üzere.